Beon'dan herkese selamlar. Ben İsmail Saike. Bugün en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan şınav sayımı nasıl artırırım sorusuna yanıt niteliğinde bir video yapacağız. Bu videoda kademe kademe şınav sayınız nasıl artırılır, en temel seviyeden şınav sayınızı artırmak için hangi hareketleri yapmalısınız, nasıl teknikler uygulamalısınız ve şınavın en etkili varyasyonları nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi öncelikle şınavın en temel başlangıcı yarım şınav olarak adlandırdığımız diz üstünde şınav hareketi. Eğer hiç şınav çekebilecek gücünüz yoksa bu hareketin negatifini yapmanız yeterli olacaktır. Bazı arkadaşlar da yüksek kilolu olabilir, yüz kilo üzerinde olsun veya işte kırk kilo olur, elli kilo olur falan, kilosu hiç önemli değil. Yeteri kadar güce sahip olmadığında bu hareketi yapamayabiliyor. Şimdi diz üzerinde bile yapamayacak konumda olduğumuzda diz üzerinde şınavın sadece negatifini yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Dizüstü şınav negatifi nedir? Şöyle dizlerimizi yere koyuyoruz, arkada bağlıyoruz bacaklarımızı. Aşağı doğru inişte skapulumuzu dışarı çıkartıyoruz. Aşağı doğru inişte olabildiğince, mümkün olabildiğince yavaş şekilde iniyoruz. Ve sonra kendimizi yavaşça geriye doğru atıyoruz. Yani yukarı doğru, yukarı doğru normal şınavdaymış gibi basmaya çalışmıyoruz. Zaten bu önerim hiçbir şekilde itiş kuvveti olmayan arkadaşlar için. Tekrar gösteriyorum. Yavaşça kasarak iniyoruz. Mümkün olabildiğince yavaş. Sonra aşağıda bırakıyoruz. Tekrardan kendimizi geriye doğru itiyoruz. Ardından bir üst kademesi olan normal diz üstünde şınavı tamamen yapmak. Burada dirsek açılarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ellerimizi şu şekilde koyduğumuzda biraz düz değil, şöyle düz değil, yan olarak koyup dirseklerimizi hafif doksan derece değil, hafif çapraz şekilde açarak şınavı tamamlıyoruz. Diz üstünde şınav kolay geliyorsa eğer, bunda yeteri kadar ilerlediğinizi düşünüyorsanız bir sonraki aşama olan şınav barında şınav çekme hareketine geçelim. Bunun için parklarda bulunan alçak şınav barları var ve ayrıca normal birçok spor mağazasından alabileceğiniz yerdeki şınav barları var. Bunlar da şınav çekmek çok daha kolay. Şimdi gelin ondan bahsedelim. Şimdi dizüstü şınavdan sonra en temel hareketlerden bir tanesi olan şınav artırma yönünde bir nesne yardımıyla, sadece bar olmasına gerek yok. Evde ne bileyim bir komodin olabilir, yatak olabilir, herhangi bir nesne, duvara olabilir. Bunlara yaslanarak sadece hafif itiş gücümüzü artırmaya dayalı bir hareket. Yani şınavın çok ama çok daha kolay bir varyasyonu denebilir. Şınavı hiç yapamayan arkadaşlar için. Gördüğünüz gibi kademe kademe yükselteceğiz. İlk önce bu kadar yüksek bir açıdan başlıyoruz.
Önce bunun gibi yüksek bir açıdan başlayarak en başta gösterdiğim dizüstü şınavın negatifi, yüksek açıda şınav, bu hareketlerle itiş kuvvetinizi güçlendirerek, kollarınızı güçlendirerek şınav hareketine temel hazırlamış olabilirsiniz. Şimdi gelin bunların daha alt kademelerine bakalım. Burada iki farklı açıda, iki farklı yükseltide şınav barımız var. Normalde her antrenman parkında bu barlardan bulunmuyor. Burası Kavak, Beylikdüzü Kavak'ta bulunan beon Calisthenics Parkı. Google Map'ten aramalardan aratarak bulabilirsiniz. Hatta açıklamaya da linkini bırakacağız. Burası biraz daha yüksek. Biliyorsunuz yükselti ne kadar fazlaysa hareketin zorluk seviyesi o kadar düşüyor. Burada şınav yaparak da kademe kademe dediğim gibi orada dizüstü şınav, yükselti, daha az yükselti ve ardından daha düşük bir seviyeye geçerek olayı zorlaştırıyoruz. Şimdi bunlar sadece başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz adımlar. Tabii ki sadece bir hafta üç beş günlük bir süre üzerinde dizüstünde şınav çekme, negatif şınav çekme, sadece normal dizüstü şınav çekme veya yükseltide şınav çekme, bunlar gibi yüksek barlarda şınav çekme hareketlerini bu kadar kısa sürelerde yaparak iyi olmayı bekleyemezsiniz. Bu uzun bir süreç. bir ay, iki ay, üç ay, belki beş ay kişiden kişiye değişerek ilerleyebilir. Bu kademeleri, gösterdiğim kademeleri aşama aşama ekleyerek, yani seviye seviye atlayarak ilerlerseniz zaten aynı gösterdiğimiz gibi dizüstü şınav, yükselti, yükselti, yükselti ve en son şınav aşamasına gelebilirsiniz. Peki normal olarak şınav çekebilen on, on beş, yirmi gibi sayılarda şınav çekebilen arkadaşlar için şınav sayısını nasıl artırabiliriz? Bundan bahsedelim. Şimdi hiç şınav çekemeyenler için dediğim gibi aşamaları gösterdik. Şınav çekebilenler için ekstra yapabileceği çok bir e, hareket yok. Tabii ki de şınav haricinde itiş kuvvetinizi güçlendirebilecek birçok hareket var. Dips olsun, bench dips olsun, skull crusher olsun gibi gibi birçok hareket var. Ama ve lakin bu harekette eğer sadece şınav değil, birçok harekette barfix olsun, muscle up olsun, squat olsun, işte ne bileyim bench press olsun, her harekette o hareketi daha iyi yapabilmek, onda gelişebilmek için o hareket üzerinde yoğunlaşmanız, o harekette daha fazla mesai harcamanız gerekiyor. Şınav hareketinde de aynı şekilde şınavda iyi olmak için, şınav sayınızı artırabilmek için sürekli olarak şınavı hayatınızda, antrenman programlarınızda entegre etmeniz ve bu hareketi sürekli tekrar etmeniz, set sayılarını, tekrar sayılarını artırmanız gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? Size bununla ilgili çok güzel bir tavsiye vereceğim. Birçok YouTube kanalında da buna benzer şeyler görmüşsünüzdür. Günde yüz şınav, günde iki yüz şınav, işte otuz gün boyunca çekersek ne olur gibi gibi. Gerçekten şınav gücü artırma açısından çok etkili bir hareket. Sadece şınav için değil, birçok vücut ağırlığı hareketinde barfix olsun, muscle up olsun, vücut geliştirmedeki gibi izole olarak değil, birçok kas grubunun, ufak kas grupları da dahil olarak, stabilize kas grupları da dahil olarak birçok kas grubu çalıştığı için genel olarak, bölgesel olarak bir güçlenme elde ediyorsunuz. Şınavda ise şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Sabah uyandığınızda otuz şınav, ardından öğlen otuz şınav, akşam otuz şınav şeklinde kendinize günlük bir çizelge hazırlayabilirsiniz. Peki bu sayıları kendime göre nasıl ayarlayacağım? yirmi şınavı eğer rahat bir şekilde çekebiliyorsanız iki dakikada, bir dakikada, üç dakikada çekebiliyorsunuz, güzel.
Tek seferde abartmanıza gerek yok. Bu uzun bir süreç olacağını unutmamamız gerekiyor. Bir aylık, iki aylık, üç aylık bir süreç. Tek seferde sabah uyandığınızda yüz tane çekim değil. Bunu uzun bir süre istikrarlı bir şekilde devam ettirmemiz için o kas gruplarını tek seferde hınca hınç yormamamız gerekiyor. Ondan dolayı tek seferde sabah kalktınız, yirmi beş şınav çektiniz, otuz şınav çektiniz, öğlen bir daha yaptınız, akşam bir daha yaptınız. Bunu ben üç sefer söylüyorum ama bunu beş seferde yapabilirsiniz. Sabah uyandınız, öğlen bir daha yaptınız, ikindi bir daha yaptınız, akşam ve yatmadan önce yirmi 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 toplam yüze tamamlayabilirsiniz. Günlük böyle yüz şınavlık bir antrenman periyodu, şınav periyodu ile şınav sayınızı geliştirebilirsiniz. Peki şınav formunda nelere dikkat etmem gerekiyor? Şimdi birazcık bunlardan bahsedelim. Şimdi temiz bir şınav formu nasıl oluyor kısmında ise burada el ve dirsek açılarımız gerçekten çok önemli. Çünkü el ve dirsek açılarımız yanlış olduğu zaman, yanlış tarafa yönlendiği zaman o zaman bütünsel bir probleme doğru gidiyor. Kas spazmları yaratabilir ve uzun vadede sakatlığa doğru götürebilir. Ondan dolayı el açılarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle düz bir şekilde açtıktan sonra hafif içeriye döndürüyoruz. İç parmağımızı açtıktan sonra ardından dirseklerimiz düz şekilde değil, karşıya doğru bakacak şekilde dirseklerimizi çeviriyoruz ve ardından pozisyonumuzu alıyoruz. Skapula kısmında ise şöyle gördüğünüz gibi içeri doğru değil, dışarı doğru çıkartıyoruz ve daha kuvvetli şekilde şınavı yapabiliyoruz. Ardından tam pozisyonumuzu aldık. Skapula dışarıda. El ve eklem açılarımız, dirsek açılarımız doğru şekilde konumlandı. Ardından şınav hareketine giriyoruz. Kendimizi bir anda direkt böyle aşağı atmak yerine kasarak, yavaşça hissederek bu hareketi yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Bu şekilde hem göğüs kaslarınızı, omzunuzun ön bölümünü daha iyi bir şekilde güçlendirmiş olacaksınız. Tekrardan gösteriyorum. Şimdi formu oturtturduktan sonra evet hızlı yapabilirsiniz ama formu oturtana kadar, tam anlamıyla güçlenene kadar ve bu harekette kendinizi kontrol sahibi hissedene kadar hareketi kontrollü ve yavaş yapmanızı tavsiye ederim. Form kısmında da söyleyeceklerim ve anlatmak istediklerim, dikkat edilmesi gerekenler bu şekildeydi. Artık bundan sonrası sizin çabanıza ve şınav üzerinde ne kadar yoğunlaştığınıza bağlı olacak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Şınav sayısı nasıl artırılır ve şınav temeli nasıl atılır kısmında anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarız video sizler için faydalı olmuştur. Daha fazla eğitim ve spor içeriğine ulaşmak için kanala abone olup videoyu beğenerek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca profesyonel destek hizmetimiz olan online koçluk ve antrenman programlarımız için açıklamada bulunan beon Official internet sitemize giderek antrenman programı paketlerimize göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. beon Army.